Her parti hesap yaptı. Maalesef kendi içimizdeki kardeşlerimiz de hesaplar yaptı. Herkes şeytani oyunlar oynadı, ince oyunlar oynadı.
Çıkardık ya üç bin.
Herkes belki ilçe başkanı kaybetsin, Gürcan kaybetsin diye uğraştı.
üç bin fark attık. Tulum Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Bunu maalesef kendi içimizde olanlar yaptı. Ama ama şunu unuttular ki herkesin bir hesabı vardır ama Yüce Allah'ın hesabı başkadır.
Tam da Gürcan Bey konuşuyor dedim diye.
Onu düşünmediler. Rabbimin hesapları üzerine, üzerine hiçbir hesap olmaz. Rabbim her zaman inananların yanındadır. İnşallah inanmışların yanındadır. Samimi olanların yanındadır. Çünkü biz hiçbir zaman makam, mevki düşünmedik. Hiçbir zaman çıkar düşünmedik. İnşallah bir avuç insanla beraber Çivril'e hizmet diye yola çıktık. Bu niyetle kendimizi anlattık. Hiçbir siyasi partiye vurmadık. Hiç kimse hakkında kötü söz söylemedik. Biz hep kendimizi anlattık. Bizim kendimizden başka hiç kimseye sorunumuz yok. Sorun olanlar varsa onlar kendisi bilirler.
Allah utandırmasın başkan.
Biz, amin. Rabbim utandırmasın. Ve bugün çıkan, ortaya çıkan manzara Allah'ın izniyle ciddi bir farklı. Şu an çok rakamlar net değil ama şu an iki bin altı yüz fark var. Sandıkların yüzde ellisi açılmış. İnşallah açık farkla Allah'ın izniyle biz bu işi aldık, bitirdik. Artık bundan sonra işte hizmetlerimize bakacağız, işlerimize bakacağız. İnşallah sizlerin bu güvenine, bu sevgisine inşallah layık olmak için gece gündüz boyunca beş yıl boyunca koşturacağız. Ama ama şunu söyleyeyim ki Çivril, ama şunu söyleyeyim, Çivril bu akşam bir tarih yazdı. Hiç kimsenin ummadığı, hesap etmediği, hesap edemediği, bunlar kesin gitti. Kaybettiler diler. İçten ve dıştan herkes elinden geleni yaptılar ama sizlerin bu sevgi ve muhabbeti unuttular. Ben şunu söyleyeyim. Ben dedim ki gittiğimiz her yerde Değerli kardeşlerim, bizden bütün diğer kardeşlerim, Çivrili kardeşlerim belki bilmiyorlardır, belki haberinde yoklardır. İnsanlığı bizden öğrensinler, demokrasiyi bizden öğrensinler, saygıyı bizden öğrensinler. İnşallah biz AK Parti teşkilatı inanmış buradaki insanlar olarak bütün Çivril'de o diğer kardeşleri işe örnek olacağız, temsil olacağız. Ama hiç kimse hakkında yine en ufak bir kötü söz söylemeyeceğiz. İnşallah şu bir hafta içerisinde çok şımarıklık yapmayacağız. Hiçbir zaman zafer sarhoşluğu olmayacağız. Biz her zaman size yakışan, bize yakışan mütevaziliğimizle, beyefendiliğimizle yine herkese örnek olacağız. Ve Çivril tarihinde ilk defa başbakanına, başkanına, partisine, Çivril'e kendisine sahip çıktı. Artık dost düşman herkes bunu görmüştür, inanmıştır.